Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Türkiye son 21 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok önemli mesafeler kat etti. Ve nihayetinde geçtiğimiz pazar günü tamamladığımız seçimle birlikte Türkiye yüzyılına Allah'a çok şükür güçlü bir adım attı. Hamdolsun Allah bizlere de önce Çalışma Bakanı olarak, sonra da 7 yıl boyunca İçişleri Bakanı olarak bu sürece dahil olmayı, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte çalışmayı ve bu aziz millete hizmet etmeyi nasip etti. Yavuz Sultan Selim'in güzel bir sözü var. Mücadelesinin ve seferlerinin gayesiyle ilgili olarak der ki, halis niyetimiz rıza-i ilahidir. Bizler de görevde olduğumuz süreç içerisinde tüm mesai arkadaşlarımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın bize bahşettiği bu fırsatın ve onurun gereğini hakkıyla yerine getirebilmek için Cenab-ı Hakk'ın ve aziz milletimizin rızasına nail olabilmek için elimizden gelen tüm gayreti ortaya koyduk. Şimdi de inşallah sorumluluğu ağır ama bir o kadar da onurlu olan bu emaneti yetkinliğinden müsterih olduğumuz mesai arkadaşımıza teslim ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de tüm müktesebatımızla elimizden geldiğince ve aziz milletimizin ve devletimizin emrinde olduğumuzu, İçişleri Bakanlığı'nın ve bu büyük devletin başarısı için gece gündüz duacı olacağımızı huzurlarınızda bir kez daha ifade etmek isterim. Bu vesileyle tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve şükranla yad ediyor. Aziz milletimizi birlikte emek verdiğimiz, mesai yaptığımız, acı tatlı pek çok hatıraya ortak olduğumuz mesai arkadaşlarımızı ve tüm personellerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, çok kıymetli arkadaşlarım, kıymetli basın mensuplarımız, bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız dün akşam yeni Cumhurbaşkanlığı kabinesini açıkladı. Sayın Cumhurbaşkanımızın teveccühleriyle İçişleri Bakanlığı görevine atanmış bulunmaktayım. Zat-ı devletlerine şükranlarımı arz ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sayın Bakanımız 7 yıldır büyük bir özveriyle yaptığı çalışmalar, verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakanım, hizmet bayrağını sizden devralmak benim için büyük bir onur. Değerli arkadaşlarım, Edirne'den Hakkari'ye, Sinop'tan Hatay'a, şanlı bayrağımızın dalgalandığı her yerde 85 milyon insanımızı huzur ve güven içinde yaşatmak, temel hak ve hürriyetlerini korumak, ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünü, sarsılmaz kardeşliğini muhafaza etmek varlık sebebimizdir. Kutsal vatan toprağımızın her bir karışı, mavi vatanımızın her bir damlası, sahil, sınır ve kıyı şeritlerimizin tamamı bize emanettir. Milletimizin her bir ferdi bize emanettir. Biz milletimizin emrindeyiz. Görev ve sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Temel referansımız hukuk ve insan haklarıdır. Ve bundan asla taviz verilmeyecektir. Değerli arkadaşlarım, İçişleri Bakanlığı olarak biz büyük bir aileyiz. Biz aynı zamanda güçlü bir aileyiz. Terör, organize suçlar, siber suçlar, uyuşturucu, düzensiz göç ve diğer tüm suç ve suçlularla mücadelemiz büyük bir azim ve kararlılıkla devam edecektir. Deprem bölgesindeki tüm yaralarımızı yine hep birlikte saracağız. Kardeşlik seferberliğimiz Türkiye yüzyılına damgasını vuracak. Tüm bunları yaparken de tek amacımız, nihai gayemiz rızayı ilahidir. Allah rızasıdır ve aziz milletimizin hayır dualarını almaktır. Milli birlik ve beraberlik vatanımız, bayrağımız, mukaddes değerlerimiz uğruna fedai can eyleyen tüm şehitlerimize, Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Makamları âli olsun. Kahraman gazilerimize sağlık ve afiyetler diliyorum. Aziz şehitlerimizin muhterem aileleri, ailemiz, yakınları yakınlarımızdır. Onlar bize, hepimize emanettir. Çıktığımız bu yolda Cenab-ı Hak bizi emanete layık kılsın. Ve yürekten diyorum ki, aşkla çalışan yorulmazmış. Bizler de aşk ile çalışacağız ve Allah'ın izniyle de yorulmak bilmeyeceğiz. Ve bunu da hep birlikte el birliğiyle yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Allah yardım etsin. Onu açar mısın?
Evet.
Bunu
Arkadaşlar.
kalem
Bizim de İstanbul var mı? Evet.
Şu benim güzel bir hediyem.
Evet efendim. Allah razı olsun.
Allah güzel.
Allah dilimizden çıkan sözleri, kalemimizden çıkan yazıları, tutumlarımızı, davranışlarımızı milletimizin gönlünde razı olacağı bir noktaya getirsin diyoruz. Ve tekrar Sayın Bakanıma şükranlarımı arz ediyorum.
Sağ olun.
Ve bunu hemen emaneti yerine, evet Sayın Bakanım, minnettarız.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
İstanbul var.
Allah hayırlı versin. Hadi bakalım.
Evet. İstanbul kitabımız vardı, getirmedik mi? Tamam.
Ha, neyse.
Efendim.
Hadi bakalım. Allah mübarek etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah hayırlı etsin.
Sağ olun.
Allah ferasetinizi daim etsin. Evet. Allah.